Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağmur, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Sizi çok özledim, sizi çok öpüyorum. Son video üzerinden arkadaşlar yine bir süre yoktum. Neden yoktum? Artık diyorum ki başıma ne gelebilir? Daha fazlası geliyor. Ne gelebilir? Daha fazlası geliyor. Ben de dememeye çalışıyorum şu sıralar gerçekten. Başlıktan da az çok anladığınız gibi telefonumu kaybettim, telefonumu çaldırdım. Telefonum nerelerde gerçekten arkadaşlar? Hepsini bugün detaylıca konuşacağız. Birazcık son video üzerinden zaman geçti biliyorum ama dediğim gibi benim de yaşadığım şeyler vardı. Bu olayları anlatacağım size. Şu an neredeyim? Yine Zonguldak'tayım. Annemin yanındayım bu arada arkadaşlar, buraya geldim. Bunun sonrasında inşallah çok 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 daha güzel videolarımız gelecek. Çok daha ileriye dönük planlarımız var. Çok güzel şeyler olacağına eminim. Ama bunlar tabii ki sizin desteğinizle, sizin sonsuz desteğinizle olacak. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. 30.000 abone olduk. Yeni kanalımızda 31 abone, belki şu an daha da geçmiştir. Hala abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı gerçekten pek bekliyorum. Eleştirilerinizi bekliyorum. Bunlar çünkü beni ayakta tutuyor, motive ediyor. Bunun sonrasında da inşallah videolarımız gelmeye devam edecek. Bir video haftada, iki video haftada artık neler olacak bakalım hep beraber göreceğiz. Gerçekten araba geçmesi olmaz bir YouTube videosunda. Dediğim gibi videoyu mutlaka beğenmeyi, desteğiniz çok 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 önemli arkadaşlar. Yorumlarınızı çok merak ediyorum, okuyorum zaten. Bunlar beni gerçekten ayakta tutuyor. Abone olmayı da unutmayın. Daha da ileri gideceğimize eminim. En kısa sürede 100.000 abone, 200.000, 300.000 neden yapamayalım? Yapacağız. Hep beraber desteğimizle, çabamızla, emeğimizle olacak. Çalışmamızla tabii ki. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, başlıktan da dediğim gibi az çok anladınız. Ben telefonumu kaybettim, çaldırdım. Şu an Samsung Note 4 kullanıyorum arkadaşlar. Arkadaşımın eski bir telefonuydu. Bu da olmasa ne yapacaktım bilmiyorum. Telefonumu kaybettim, uygulamalarım, bütün her şeyim, numaralar, WhatsApp. Ya, telefon gitti yani, bütün içindeki olan her şey gitti. Nasıl kaybettim, başıma neler geldi bunları anlatacağım. Ama öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi telefondan girdiğim birçok platform, birçok site, birçok uygulamalar vardı. Ve bunlardan biri hakkında da bugün bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok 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 başarılı bir platform. Online eğitim platformu Sorbil arkadaşlar. Sorbil'den bahsedeceğim size. Ben şu an Zonguldak'tayım, annemin yanındayım biliyorsunuz. Burada da kendimi geliştirmem için çokça zamanım var ve Sorbil gerçekten bana çok yardımcı oluyor bu konuda. Sorbil bir online eğitim platformu arkadaşlar. İçinde sınırsız eğitim var, 100'den fazla eğitim var. 4 kategori var arkadaşlar. Bu 4 kategori çok önemli arkadaşlar. Çünkü size hayatta veya iş alanınıza çok çok artı sağlayacak, öne atacak bir 4 kategori. Yazılım, kişisel gelişim, yabancı dil, kariyer gelişimi.
4 kategori bulunuyor. Eğitime vereceğiniz parayla sınırsız eğitime sahip olmuş oluyorsunuz arkadaşlar bu platformda. Yabancı dil kategorisi gerçekten çok geniş. İngilizce, Korece, Almanca, Fransızca, İspanyolca kategorileri bulunuyor. Bildiğiniz boş zamanınız var, oturuyorsunuz. Online bir eğitimle bu dilleri sıfırdan öğrenebilme şansına sahip oluyorsunuz. Ve fiyatı çok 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 uygun arkadaşlar. Ayrıca az sonra size güzel bir haberim var bununla ilgili de. Ve fiyatı ayda sadece 49.90 TL ve yılda 290 TL olarak. Bu platformdaki eğitimler gerçekten CV'nize, iş hayatınıza, günlük yaşantınıza çok çok artı sağlayacak bir platform. Bunu gerçekten canı gönülden söylüyorum. Ben de burada boş zamanda kendimi geliştirmek için kullanıyorum. Çok güzel bir özelliği daha var. CPD onaylı bir sertifika da veriyor bu platform size arkadaşlar. CPD nedir? Bağımsız bir İngiliz akreditasyon kurumu. Dediğim gibi birçok alanda sizi gerçekten öne taşıyacak bir uygulama ve birçok platforma göre çok daha uygun fiyatlı. Bunu kesinlikle altını çizmek istiyorum. Ve tabii ki bize takipçilerime özel çok güzel bir indirim kodumuz var arkadaşlar. Ozkavak indirim koduyla %20 indirim kazanıyorsunuz. Daha ne duruyorsunuz diyorum. Açıklama kısmına zaten linkini bıraktım. Üye olursanız bana mutlaka ekran görüntüsünü de Instagram'dan atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, telefonumu nasıl kaybettiğime geçelim. Geçelim bu hüzünlü olayımıza. Bir Yağmur Özkavak olay yaşamadan durur mu? Duramaz arkadaşlar. <laughs> Şimdi anlatıyorum. Ankara'daydım. Ben bu arada 3-4 gündür Zonguldak'a geldim. Çay yolunu bilenler bilir. Gerçekten hani güzel bir semt. Telefonu çaldırabileceğiniz bir semt değil. Öyle bakıyorum ben. Hani telefonu kaybedeceğiz, çaldırabileceğiniz bir semt değil. Çayyolu'nda bir parktayız arkadaşlar. Kalabalık şekilde oturuyoruz. Çimenlerde oturuyoruz. En son kalkacağız. Ben genelde hep arkadaşlar çantam ayrıdır, telefonum elimdedir. Hiçbir zaman telefonu çantaya koyma alışkanlığını ben edinemedim. Olmadı. Çünkü zaten telefon hep elimde oluyordu yani. Hani illa çalıyor, bir şey yapıyor. Elimde taşıyordum yani. Öyle bir alışkanlığım yoktu. Ta ki şu zamana kadar. Ne oldu? Telefon gitti. Artık telefon çantada taşıyorum. Belki bu da size bir sinyaldir arkadaşlar. Telefonla iyi bakamayan kişiler varsa, telefonunu savuranlar kişiler varsa dikkat etsinler telefonlarına gerçekten. Herkes dikkat etsin. Ondan sonra tam kalkacağız. Ben çantamı aldım, telefonu çimde bıraktım. Ben bir az buçuk böyle bir şey yapıyorum yani. Eve gittim. Hala bilmiyorum telefonumun olmadığını, hatırlamıyorum, şey yapmıyorum yani, fark etmedim. Gittim eve, baktım telefon yok. Ama evle park arası gerçekten çok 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 uzak mesafe. Hani taksiyle falan da çok çok uzak mesafe. Ondan sonra yok telefon. Aha dedim. Neyse artık dedim hani ben kesin bulacağım onu yarın, büyük ihtimal yarın. Hemen gideceğim bulacağım. Hani karakola ararım sabahtan vesaire dedim. Ondan sonra o çimenlerdedir dedim. Ben yarın giderim. Bahçıvan falan gelir zaten sabah. Bir şekilde oraya bir yere verilir. Çünkü parkın etrafında bir sürü restoran var, bir sürü market var. İlla iyi bir insan denk gelir. Bakın size yılın sorusunu soruyorum bence. Yerde bir telefon buldunuz arkadaşlar. Yerde bir telefon buldunuz. Sahipsiz. Kimin bu? Parkta mesela bir yerde. Bu telefonu ne yaparsınız? Karakola mı götürürsünüz? A. Karakola götür. B. Artık ne yaparsınız? C.
Bilmiyorum yani ne yaparsınız arkadaşlar? Çalar mısınız, satar mısınız? Tövbe yarabbi yani. Gerçekten yorumlara bir yazın, ne yaparsınız? Ben de buna güvenerek zaten dedim ki hani bir insancağız bulur, bunu karakola teslim eder. Ne yapacaksın değil mi? Hani pahalı bir telefon da değil öyle zaten. Xiaomi Redmi'de. Simsiyah hani kılıfı falan filan vardı. Diğer gün ben tak gittik arkadaşımla beraber parka, aradık aradık taradık taradık. Tabii ki diyeceksiniz ki karakolda arasaydın. Gitmeden önce karakolu ben aradım. Böyle bir telefon geldi mi size? Yok dediler. Ben numaramı verdim, telefonun modelini verdim. Lütfen gelirse beni arayın dedim hemen dedim. Telefon oraya gelirdi zannediyorum. Bir gün gittik işte diğer gün. Arıyoruz park falan değil gibi arıyoruz bilmem ne. Aynı yerlere dolanıyoruz. Yok. Jandarma vardı yakınında. Aslında jandarma oraya bakmıyor. Biz yine jandarmaya da gittik. Orada da yok. Karakola söyleyin dedi. Karakola zaten söyledik. Ve burada bekleyiş süreci geçti. Artık hani yine bakıyorum, aynı yerlere bakıyorum. Artık şey oldum gerçekten. Ne olacak dedim. Yani bulacağım şeyiyle gidiyorum çünkü bulacağım beklentisi, bulamıyorum. İkinci gün oldu. Yok. Üçüncü gün oldu. Bu sırada ben karakolu yine arıyorum tabii ki. Yok. 4 oldu. Ha, 3 oldu, ümit kesildi. 4 oldu, o satıldı dedim. Hadi bay bay dedim yani Yağmurcuğum görüşürüz. Artık ne yaptım 5. günde, 6. gün, 7. gün oldu. Ya telefon artık umurumda değildi. Telefon umurumda değil. Benim bilgilerim, benim hesaplarım, YouTube hesabım, Instagram'ım, sizler umurumdaydınız gerçekten. Boş ver telefonu dedim ya. Ben bunlara nasıl ulaşacağım bu bilgilerime? Çünkü benim ne Instagram'ım, benim hesaplarım çok aşamalı güvenlikli arkadaşlar. Yani benim numarama kod gelmeden hiçbir şekilde ben giremiyorum. Annemin telefonundan da giremem, arkadaşımın telefonundan da Instagram'ıma, YouTube'uma giremem, bilgisayardan da giremem. Benim numarama kod gelmesi lazım. Ondan sonra tabii ki ben de panik atak, anksiyete falan filan, gerçekten panik atak, anksiyete ve benim bu böyle bir süreçte beynim duruyor. Hani ne yapılabilir kısmında ben beynimi çalıştıramıyorum. Arkadaşım gerçekten o da olmasa geldi ne yapacaktım? Aha. Dedi ki sim kartım da onun içindeydi ya telefonu zaten. Şöyle bir şey vardı bir de arkadaşlar. Benim kaybolan telefonumun şarjı bitikti kaybolduğunda. Tık bu elde tamam. 2 şifresi vardı. Bu tık. 3 bombaya geliyorum. Sim kartı pin kodu girmeden o telefon açılmıyordu. Yani telefonu hiçbir şekilde açamazlardı aslında ama tezgahlarda güzel satıyorlar mıdır arkadaşlar? Denk gelirseniz artık hangi tezgahta <laughs> satılmıştır çoktan da bilmiyorum. Aa, çalan kişi yaptın değdi mi? Değdi mi yani? Neyse. Neyse şimdi annemin telefonundan video çekiyorum arkadaşlar. Yani görüntü kalitesi nasıl bilmiyorum. Umarım arkadaşlar YouTube'u çok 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 daha üste taşırız. Çok daha gelişiriz. Yeni bir telefon alırız. Gerçekten görüntü kalitesinin iyi olmasını istiyorum. Ayrıyetten editi de güzel yapabilmek istiyorum. Telefon anneminki de kasıyor. Zor kaldırıyor.
O şekilde. Ondan sonra dedik ki aynı numara üzerinden yeni bir sim kartı çıkartalım. Hani diğer sim kartını da bloke ettiririz zaten. Yani aynı numaradan ben devam etmem yeterli olacaktı. Eğer ki ben o sim kartını da çıkarttıramasaydım, hesaplar yok, giremem ya, hayatta giremezdim. Hani artık şey diyordum bazı arkadaşlarıma, hackleyin beni falan diyordum yani. Hani hesabımı kırın ki hani girebileyim yani. Ondan sonra sim kartım geldi. Yeni sim kartım aynı numara üzerinden. Onu da zaten bu telefona taktım. Burada hesaplarıma girebildim. Her şeyi az buçuk hallettim. Ve şu an sizin karşınızdayım işte böyle yani. Yağmur'un hayatı arkadaşlar. Ve bu kanalda gerçekten merak etmeyin, çok şey göreceksiniz. Görmeye de devam ediyoruz. O yüzden bir süre boyunca, en son videonun üstünden bir süre boyunca yoktum arkadaşlar. Ne bana kimse ulaşabildi. Annem bir süre ulaşamadı. Benim için şöyle söyleyeyim, bir hafta ben telefonsuzum. Neredeyse 2 haftaya yakın belki telefonsuzdum. Telefonsuzluk nasıldı? Sadece iletişim sorundu, biliyor musunuz? İletişim, sizle iletişimim, annemi aramam, işte arayacağım kişiler, bu sorundu yani. Onun dışında hani şöyle telefonla alayım da gezeyim de ben de nerede telefonum, çok şey olmadım. Sadece nasıl kaybettim? Çalındı, satıldı. Bunun depresyonu, bunun gerçi anksiyete paniği diyeyim. Depresyon, anksiyete, panik yani. Neyse ki halloldu. Burada uygulamalarımı açtım bu telefonda. Allah bir yerden yüzünüzü güldürmezse bir yerden o kadar güldürüyor ki gerçekten arkadaşlar. Bir yerden diyor ki size sen çabala, sen yap, düzelecek yine bir şeyler. Ben o telefon kaybettiğimde hani kendimi fullen kapatsaydım, fullen derbeder etseydim ne olacaktı bilmiyorum yani. Çözümler bulmaya çalışmak lazım. Gerçekten aslında bu videonun ana fikri ne biliyor musunuz? Başınıza ne gelirse gelin, her şeyin bir çözümü olabilecek. Her şeyin şurada küçük bir çözümü, büyük bir çözümü vardır. Kafa yormak lazım gerçekten. Bu süreçte hep bunlarla uğraştım. İşte hesaplarımı açmakla uğraştım. Onunla bununla uğraştım. Neyse ki şu an buradayız yani. Allah gerçekten daha kötülerinden korusun. Hepimizi korusun. Siz de telefonlarınıza dikkat edin. Evet arkadaşlar, gerçekten bu kanalda hep beraber çok kenetlenmemizi istiyorum yani. Şunu da söylemek istiyorum size. Sonsuz teşekkür ediyorum. Benim olmadığım dönemde bakın video çekmiyordum. Telefonumu kaybetmiştim. Yine yazıyorsunuz. Yeni video ne zaman Yağmur? Neredesin Yağmur? Bu gerçekten manevi olarak o kadar güzel bir şey ki. Yolda görüyorsunuz, hala konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Bunlar çok güzel, çok destek verici şeyler. Beni ayakta tutan şeyler. Ben de sizi çok seviyorum. Size her zaman desteğim bende. Mutlaka Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Beni oradan detayları paylaşıyorum. TikTok var zaten. TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Ve tabii ki buradan takip edip beğenip abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolarımıza inşallah. Daha çok desteğinize daha çok video atacağım ben de. Çünkü siz de vakit geçirin, siz de kafanızı dağıtın istiyorum. Neyse, dediğim gibi herkesin başına bir şeyler geliyor. Merak etmeyin. Her karanlık gecenin bir aydınlığı olacak diyorum. O özlü sözlere bak. Bir de tokamı göstermek istiyorum size.
Görünüyor mu arkadaşlar tokam? Böyle annem tatlış bir toka almış. Şu an çok popüler olan bir toka bu da zaten. Tabii ki Sorbil'i de unutmuyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmına zaten linkini ekledim. %20 indiriminizi Ozkavak koduyla hemen kapın diyorum. Üye olun diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Siz çok kendinize iyi bakın. Hep beraber kendimize iyi bakalım. Görüşürüz.